1947 Haziran'ında Bolu Gerede'de doğdum. İlk ve üç ailenin, memur bir ailenin beş çocuğundan birisiyim, en büyüğüyüm. İlk ve orta tahsilimi Burdur'un Bucak kazası ve Gerede'de tamamladım. Lise tahsilimi Ankara Yapı Enstitüsü'nde Ankara'da tamamladım. Üniversite tahsilimi İstanbul Devlet Mühendislik Mimarlık Fakültesi'nde 1970 yılında tamamladım. Bu arada 68 yılında inşaat mühendisi olduktan sonra bir yıl kadar Ankara Belediyesi Yapı Kontrol Müdürlüğü'nde proje, statik proje kontrolü ve ruhsat şube şefi olarak çalıştım. 1970 yılında tekrar master yapmak için İstanbul Devlet Mühendislik Mimarlık Fakültesi'ne geri döndüm. Eğitimi tamamladıktan sonra memuriyete değil iş hayatına başladım ve proje mühendisi olarak Asiltürk Proje Bürosu'nda 17 sene proje mühendisliği yaptım Ankara'da serbest çalışan müteahhitlere. Bu arada da 73 yılında proje bürosunun yanında, proje mühendisinin yanında ortak olarak müteahhitliğe de başladık. 1987 yılında da tümüyle inşaat projeciliği bırakarak tümüyle inşaat müteahhitliği faaliyetine başladık. Allah'a çok şükür. Hem ortak olarak hem müstakil olarak birçok Ankara'da, bilhassa Ankara sitelerde ciddi manada <clears throat> yapı ürettik. 1991 yılında Mengen Bolu'daki Gentaş Orman Ürünleri Sanayini Özelleştirme Kurumu'ndan, Kalkınma Bankası'ndan satın aldık ortaklar grubu olarak, belirli bir grup olarak. Ve bir taraftan da müteahhitlikle beraber sanayiciliğe de bir nevi girmiş olduk. 1994 yılında asbelkader işte Ankara Altındağ Belediye Başkanlığı'na Refah Partisi'nden aday olduk ve Ankara Belediye'de Altındağ Belediye Başkanlığı'na iki dönem, yani 1994-99, 99-2004 olarak 10 yıl Altındağ Belediye Başkanlığı yaptık. Bu arada da birçok sosyal faaliyette, Gerede Kalkınma Vakfı gibi birçok derneklerde de, Sosyal Önder Vakfı gibi sosyal faaliyetlerde de bu arada da devam ettik. Ve 10 yıl belediye başkanlığından sonra iş hayatına geri döndük. Hemen hemen hayatımızın en mühim kesitlerden birisi bu. Benim anısını unutamadığım rahmetlik babam 1968 yılında belediyeye girerken, oğlum bir yıl belediyede çalışacaksın, ondan sonra bir yıldan sonra devam etmek yok, serbest hayata çalışacaksın. Seni bir yıllığına veriyorum dedi. Çünkü memuriyeti fazla devam edersen çıkamazsın şeklinde güzel bir anıyla bizi belediyeye teslim etti. Ondan sonra da master dolayısıyla ayrıldıktan sonra da geri belediyeye dönmedik, memuriyet hayatına dönmedik. İş hayatında elimizden geldiği kadar çalıştık.
Buradaki güzel anılarımdan bahsetmek istersem, ben Yapı Enstitüsü menşeli olduğum için proje çizmeyi de biliyorduk. Yani bilhassa ilk başladığım yıllarda, 1968'de, 69'da, 70'li yıllarda sitelerdeki birçok binanın kat ilavelerini yaparak, yine Önder Mahallesi'nde birçok hemşerimizin projelerini bizzat hem hesaplayarak hem çizerek birikimlerimizi çoğalttık. Yani hemen hemen günde öyle oldu ki 24 saatin 16 saatini bir nevi çalıştığım mesai saatleri oldu. Yani projeyi alıyorduk, ressama para vermemek için kendimiz çiziyorduk. Hesabımızı kendimiz yapıyorduk. Bu şekilde yoğun, bilhassa 80'li yıllara kadar çok yoğun çalıştık. Yine inşaat hayatında da bizim dönemimizde teknoloji bu kadar ileri değildi. Sabahın 7'sinden, 8'inden betoncularla beraber 6'sından, 5'inden, 5.30'undan inşaata gidiyorduk. Betonu yer düzenini kuruyorduk. İşte malzemeleri temin ediyorduk. Arkadaşlarla beraber yani çok tempolu bir, bilhassa 87'li yıllar, 90'lı yıllara kadar çok tempolu bir çalışmamız oldu. Allah'a şükür bunun karşılığında gördük. Yani iş hayatındaki en mühim unsur çok çalışmak, gayret etmek, takip etmek işi ve bu hususta biraz cesur olmak. Yani öyle cesur olmadığınız zaman, borçtan korktuğunuz zaman, işten çekindiğiniz zaman başarılı olmak pek mümkün olmuyor. Gençlerimize en büyük tavsiyem eğitim kurumlarını hafife almamaları, eğitimlerini muhakkak tamamlamaları. Çünkü eğitim bir anahtar. Bu anahtardaki güçlü olarak bu anahtarı elinizde tutarsanız hayattaki başarınıza bu ciddi manada katkı sağlar. Onun dışında çalışmak, gayret etmek ve sonuca tevekkül olmak, sonuçta hayır görmek. Bunu düsturu biz hiçbir zaman unutmadık. Gayret ettik, çalıştık. Sonuç umduğumuz gibi olmasa dahi hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmadık. Çalışmak bizden, gayret bizden, netice Allah'tan dedik ve yolumuza devam ettik. Burada da hiçbir zaman pişman olmadık. Allah'a çok şükür. Bir vesileyle herkesi selamlayalım.